Merhaba sevgili öğrenciler. Konu akışımıza canlılarda enerji dönüşümleri ünitemizde devam ediyoruz. Bu konu başlığında bu ünitede canlılık ve enerji, fotosentez, kemosentez ve hücresel solunum olaylarını, hücresel solunum konularını işleyeceğiz arkadaşlar. İlk olarak canlılık ve enerji konusuyla başlayalım. Arkadaşlar, canlılarda gerçekleşen yapım ve yıkım olaylarının tümüne ne diyorduk? Metabolizma diyorduk ve her canlının, her türün kendine özgü metabolik faaliyetleri vardır demiştik. Metabolizma neydi? Bütün yapım ve yıkım olaylarının tamamıydı. Metabolik faaliyetlerin gerçekleşmesi için mutlaka ne lazım arkadaşlar? Enerji. Peki enerji nedir? Enerji, iş yapabilme kabiliyeti ve gücü. Enerjinin farklı türleri var. Işık enerjisi, ısı enerjisi, elektrik enerjisi, ses, hareket, kimyasal ve nükleer enerji gibi. Enerji doğada hiçbir zaman yok olmaz gençler ve bir formdan başka bir forma enerji dönüşebilir. Örnek vermişiz. Ne demişiz? Sinir hücrelerinde kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüşerek merkezi sinir sistemi ve efektör organa iletilir. Hatırlayın, sinir sistemini işlerken şöyle bir cümle kurmuştuk. Nöronlar almış oldukları eşik değer ve eşik değer üzerindeki uyarıları uyarılara nasıl tepki veriyorlardı? Elektrik, e, elektrokimyasal tepkiler, yani elektriksel ve kimyasal değişimler şeklinde bu uyarıları ilgili nöronlara veya ilgili tepkime organlarına iletiyorlardı. Durağan haldeki bir cismin ya da maddenin biriktirdiği enerji potansiyel enerji olarak adlandırılır arkadaşlar. Fotosentez sonucu üretilen organik besinlerin yapısında depolanan kimyasal bağ enerjisi nedir? Bir çeşit kimyasal enerjidir. Bir cismin ya da sistemin hareketinden dolayı ortaya çıkan enerji ise kinetik enerji olarak adlandırılır ve potansiyel enerji kinetik enerjiye, kinetik enerji potansiyel enerjiye dönüşebilir. Peki yaşadığımız dünyada enerjinin ana kaynağı nedir diye bir soru sorsak, tabii ki arkadaşlar yaşadığımız dünyada enerjinin ana kaynağı nedir? Ana kaynak güneş. Peki bütün canlılar doğrudan güneş enerjisini kullanabilir mi? Mesela insanlar, biz güneş enerjisini doğrudan mı kullanıyoruz? Tabii ki hayır. Arkadaşlar, doğadaki enerji ve madde akışı üretici canlılardan başlayarak tüketicilere doğru birbiri üzerinden beslenme yoluyla oluşturulan besin zincirleri ve besin ağlarıyla aktarımı sağlanan arkadaşlar bir durumdur.
Bu sayede besin zincirleri, besin ağları bir canlıdan diğerine hem enerji akışını hem de madde akışını sağlar. Üretici canlılar arkadaşlar güneşten gelen enerjinin bir kısmını kimyasal bağ enerjisine dönüştürüp besinlerin yapısında hapsederler. Organik besinleri hapsederler. Bu besinleri hücresel solunumda kullanıp bu enerjinin bir kısmını kendileri harcarlar, A T P'ye dönüştürüp kalan enerjiyi ise beslenme yoluyla kendilerinden başlayarak diğerlerine aktarırlar diyoruz. Ama sonuç olarak arkadaşlar bizde hücrelerde enerji elde edilen molekül nedir? A T P. Yani önce A T P'ye dönüştüreceğiz besinlerdeki bağ enerjisini ve metabolik faaliyetlerde enerji ihtiyacımız olduğu zaman da A T P'yi parçalayıp yaşamsal faaliyetlerimize ne yapacağız arkadaşlar? Kullanacağız. O halde canlılardaki asıl enerji molekülü olan A T P'den bahsedelim birazcık. T Y T müfredatında da arkadaşlar bu konuya değinmiştik. A T P tüm yaşamsal faaliyetlerde kullanılan enerjinin ana kaynağı. Açılımı neydi arkadaşlar? Adenozin trifosfat. A T P molekülü büyük organik bir molekül olduğu için her canlı hücre kendi A T P'sini kendi üretmek zorunda. Neden? Çünkü komşu hücreden alma şansı yok. O yüzden A T P hücre dışına çıkamayacağı için her canlı hücre kendi A T P'sini kendisi oluşturmak zorunda. A T P'nin yapısındaki enerji, elektrik, ısı ve kimyasal enerji gibi birçok enerji formuna ne yapabilir arkadaşlar? Dönüşebilir diyoruz. A T P molekülünün yapısına baktığımızda neler göreceğiz? Hemen hatırlamış olalım tekrar. Pürin bazlardan adenin organik bazını görüyoruz. beş karbonlu şekerlerden riboz şekerini görüyoruz. Bazla şekerin arasındaki bağımızın adı neydi arkadaşlar? Glikozit bağı. Bu ikili yapıya ne adını veriyorduk? Adenozin. Ester bağıyla bunlara bir tane fosfat bağlandığı zaman oluşan üçlü yapıya ne diyorduk? Adenozin monofosfat ve bir fosfat daha yüksek enerjili fosfat bağıyla ilave ettiğimizde oluşan ikili yapı adenozin difosfat. Üçüncü fosfat da yine eklediğimizde oluşan yapıya A T P, adenozin trifosfat adını veriyoruz. Ve şekilde de gördüğünüz gibi enerji bu yüksek enerjili fosfat bağlarında geçici olarak depolanır. Besinlerin yapısındaki besinlerin yapısındaki kimyasal bağ enerjisi yüksek enerjili fosfat bağlarında Geçici olarak depolanır. Ve enerjiye ihtiyacı olduğu zaman hücrenin arkadaşlar bu bağlardan bir tanesi kopartılacak ve yaklaşık on üç bin kalorilik bir enerji açığa çıkacak. Bu enerjinin bir kısmı hücrede ısı olarak yansırken bir kısmı da yaşamsal faaliyetin gerçekleştirilmesi için kullanılacak. A D P'ye fosfat bağlanmasıyla gerçekleşen A T P üretimine fosforilasyon diyoruz. Her canlı hücre fosforilasyon yapar. Yani A T P sentezi yapar ve bu olay endergonik, ısı alan bir tepkimedir, enerji alan bir tepkimedir. Hücrenin ya da canlının enerjiye ihtiyacı olduğu zaman A T P'nin yapısındaki yüksek enerjili fosfat bağının koparılması sonucu A T P, A D P'ye dönüşmesi ise defosforilasyon, yani A T P'nin yıkımı olarak adlandırılır ve yine söylüyoruz, her canlı hücre defosforilasyon da yapar. Yani her canlı hücre hem A T P üretimi fosforilasyon hem de A T P yıkımı defosforilasyonu gerçekleştirilir. A T P'nin yıkımı sonucu oluşan serbest enerjinin bir kısmı ısı olarak yansırken bir kısmı da metabolik faaliyetlerde kullanılır. Pratik bilgi kutucuğumuzda arkadaşlar bir detayımız var. A T P'den iki fosfat koparılması sonucu oluşan A M P, adenozin monofosfat kime benzer sorusunun cevabı R N A'daki adenin nükleotite benzer arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Neden adenin nükleotit? Çünkü A M P'ye baktığımız zaman bir tane adenin azotlu organik bazı, beş karbonlu riboz şekerini ve bir tane de fosfatı görüyoruz. Dolayısıyla yapısı kimin yapısıyla aynıdır sorusunun cevabı arkadaşlar yapısı, yapısı kimin yapısıyla aynıdır sorusunun cevabı e, R N A'ya ait adenin nükleotitle aynı olur. A T P sentezi kullanılan enerji kaynağına göre canlılarda farklılık gösterebiliyor. üç tip A T P üretim şekli var. İlki substrat düzeyinde fosforilasyon. Arkadaşlar enzimler yardımıyla substrat olarak adlandırılan organik moleküllerden ayrılan fosfatların A D P'ye transfer edilmesi sonucu A T P sentezlenmesine substrat düzeyinde fosforilasyon diyoruz. Bütün canlılarda ve canlı hücrelerde gözlenen ortak olaydır. Yani her canlı hücre substrat düzeyinde fosforilasyon yapar.
Oksidatif fosforilasyon, yüksek enerjili elektronların E T S'de son elektron tutucuya kadar aktarılması sonucu A T P üretilmesine oksidatif fosforilasyon denir. Kimler oksidatif fosforilasyon yapabilir? Oksijenli solunum yapan canlılar, oksijensiz solunum yapan canlılar ve kemosentez yapan canlılar oksidatif fosforilasyon yapabilirler diyoruz. Fotofosforilasyon, ışık enerjisi yardımıyla elde edilen arkadaşlar A T P üretim şekli fotofosforilasyon olarak adlandırılır. Fotofosforilasyon kimde gözlenir sorusunun cevabı fotosentez yapan canlılarda gözlenir diyoruz. Şimdi şöyle bir örnek vereyim size ya da bir soru sorayım size, daha net anlayalım. İnsana ait deri hücresi hangi tip fosforilasyonları yapar? Cevap, substrat düzeyinde fosforilasyon yapar. Bir de oksidatif fosforilasyon yapar. Çünkü bizim hücrelerimiz oksijenli solunuyor. Peki bir bitkinin yaprak palizat parenkima hücresi, <clears throat> yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, fotosentez yapan bir hücresi hangi tip A T P üretim mekanizmalarını yapabilir? Substrat düzeyinde fosforilasyon yapabilir. Oksidatif fosforilasyon yapabilir. Aynı zamanda fotosentez yaptığı için fotofosforilasyon yapabilir arkadaşlar. Fotofosforilasyon yapabilir. Aynı bitkinin kök hücresi hangilerini yapabilir dediğimiz zaman sadece substrat düzeyi ve oksidatif fosforilasyon yapar. Mesela aynı bitkinin kök hücresi fotofosforilasyon yapamaz. Niye? Çünkü bitkinin kök hücresinde kloroplast ve klorofil yoktur. Fotosentez yapmaz. Pratik bilgi kutucuğumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Kemosentetik canlılar kemosentez sürecinde oksidatif fosforilasyonla elde ettikleri A T P'leri sadece kemosentezde organik monomer sentezi için kullanır. Diğer yaşamsal faaliyetlerinde kullanmazlar. Bu canlılar diğer yaşamsal faaliyetleri için gerekli olan A T P'yi hücresel solunumdan elde ettikleri A T P'lerden sağlarlar. Bir diğer yine bilgimiz, fotosentetik canlılar fotofosforilasyonla ürettikleri A T P'yi yine sadece fotosentezde monomer sentezi için harcarlar. Hücredeki diğer faaliyetler için kullanamazlar.
Hücredeki diğer faaliyetler, mesela protein sentezi için gerekli olan enerjiyi ise hücresel solunumlarıyla elde ettikleri A T P'den karşılarlar diyoruz arkadaşlar. Evet, bugünlük konu akışımızı burada kesiyoruz. Bir dahaki dersimizde fotosentez konu başlığıyla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.